Arkadaşlar merhaba. Yayla Argo Gıda'nın bilançosuna bakalım. Evvela net işletme sermaye ihtiyacı 903 milyon azalsa da hala 355 milyon açık var. Ama epey bir kapatmış tabi. Ancak bu borçları da tabi borçla karşılamış arkadaşlar bu açığı da. Borç da bir çeyrekte 1 milyar 589 milyon artarak 3 milyar 368 milyona çıkmış. Ancak yatırımlar mevcut, bunu biliyoruz arkadaşlar. Bunu incelemeniz lazım. Nakit akışlarında olumsuzluk devam ediyor. Bu etkinliklerden bahsettikten sonra sıra gelelim faaliyetlere. Çeyreksel bakıyoruz arkadaşlar. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki değişimler. Her şeyimiz çeyreklik bizim, onu söyleyeyim size. <clears throat> Hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrekle hasılat %29.36 büyürken şu anda da 39.86 büyümüş. Bir önceki çeyrekte 13.38'miş. Dolayısıyla hasılatta her iki çeyrekte daha iyi bir performans göstermiş. Her sattığı 100 liralık malda geçen yıl 11.5 faaliyet karı yaparken şu anda 7.76, bir önceki çeyrekte 12'ymiş. Burada marjlar biraz aşağı gelmiş. Hatta son 6 çeyreğin en kötü performansı olmuş diyebiliriz. Her sattığı 100 liralık maldan yaptığı, yani hasılatından sattığından diyorum, karıştırıyorum arkadaşlar, siz anlayın. Geçen yıl 8.26 net kar üretirken şu anda 5.23, bir önceki çeyrek 7'ymiş. Bu da son 6 çeyreğin maalesef en kötü performansı olmuş. Gelelim öz kaynak kısmına arkadaşlar. Öz kaynaklarını ne yapmış? Her 100 liralık öz kaynağına karşılık geçen 454 hasılat yaparken şu anda 148 yapmış. Bir önceki çeyrekte 130'muş. Dolayısıyla burada da ciddi oranda bir kayıp var geçen yıla göre arkadaşlar. Ama bir önceki çeyrekten hafif biraz olumlu. <clears throat> Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene bu zamanlar 52.40, şu anda 11.50'ye düşmüş. Bir önceki çeyrekte 15.72'ymiş. Bu da son 6 çeyreğin en kötü performansı olmuş.
Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar üretmiş? Geçen sene 37.58'miş. Şu anda 7.75, bir önceki çeyrek 9'muş. Dolayısıyla bu da son 6 çeyreğin en kötü performansı olmuş. Öz kaynak büyümesine bakalım. Çeyreklik arkadaşlar geçen yıl %39.49 büyümüş. Şu anda 7.74, bir önceki çeyrekte 23'müş. Burada da gördüğünüz gibi son 6 çeyreğin en kötü performansını göstermiş. Yıllık yoksa büyümeye bakarsak arkadaşlar 2022'ye 9'da yıllık %328 büyürken şu anda 12. çeyreğe gelince aşağı evrilmiş, 249'a evrilmiş. Şimdi de 169'a evrilmiş. Muhtemelen bir sonraki çeyrekte böyle giderse herhalde 80 ya da 100 gelecek. <clears throat> Yani işler pek de yukarı gitmiyor büyüme konusunda, aşağı doğru gidiyor. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız 21.12.2021'de hissenin fiyatı 12.51'miş. Oradan bu yana öz kaynaklar 498 giderken fiyat gitmemiş. Nedeni de o zaman yeni halka arz olmuştu. Biliyorsunuz yeni halka arzda da şişirdiler. Bu fiyat doğru bir fiyat değildi. Ben sadece söylüyorum. Yani. Doğru fiyat olmadığı için öz kaynaklar ne kadar giderse gitsin fiyatına uyum göstermez. Çünkü önceden gitmişti. Halka açıklık oranı %15. En düşük piyasa değeri defter değeri 3.43. FK 12.53. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 6.28. Bir de getiri <clears throat> karşılaştırması yapalım, kıyaslaması yapalım arkadaşlar. Neydi? Defter değerimiz 6.13'tü. Bunu %169 oranında büyütsek ki büyütemeyeceğiz gibime geliyor. Bu kadar büyüme olmayacak. Daha da aşağı düşecek. Bunu burada çoğaltırsak böyle devam etse bile 10.41 getirimiz olacak. Fiyat 22, 24.22'de bunu faize yatırsak 7.99, hisseye yatırsak da 13.68 gelirimiz olacak. Dolayısıyla her ne yaparsanız yapın hisse şu andaki performansıyla faiz yenmiş ama enflasyonun altında kalmış. Dolayısıyla burada iki tane kıstas var arkadaşlar. Ya şu 169 daha hızlı büyüyecek ve şuradaki 10.41 13.68'e yaklaşacak ki bu da öz kaynak büyümesinin daha yüksek olması lazım. Veyahut da bu 13.68 arkadaşlar 13.68 aşağı gelerek, yani fiyat aşağı gelerek şuradaki fiyat şu 13 getiri 13.68 enflasyon getirisinin 10.41'e evrilmesi lazım. Burada hangi koşulun gerçekleşeceği tamamen sizin öngörünüz ve çalışmanıza bağlı. Ben Bu büyümenin sürdürülebilir olmadığını düşünüyorum ama tam tersi de çıkabilir. Bu da sizin öngörünüzün ne kadar kuvvetli olduğu, ne kadar çalışmanızın kuvvetli olduğuyla alakalı bir şey. Amacımız burada al sat tut tavsiyesi vermek değil. Fiyatın ne olacağını bilemeyiz. Fiyat 24'ten 24 milyona mı gider, 2 liraya mı düşer? Yani bizim derdimiz o değil zaten. Biz şirketin fotoğrafını çektik bilançoda. Olumlu olumsuz taraflarını size gösterdik. Bundan sonra tamamen karar sizin arkadaşlar. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.